Bundan yaklaşık beş yıl öncesiydi. Soğuk, adeta göt kesen bir Kütahya öğleninde bir iş görüşmesine gitmiştim. Ayağımda çarıklarım <laughs> Ayağımda çarıklarım vardı. Okula giden ya da gitmeyen bir takım insanlar. Ve o gün iş görüşmesinde beni hakir gördüler. Beni hor gördüler. Beni cüce gördüler. Ben de eve gidip Fatih'ten kalan yarım şarabı da <laughs> Tamam. Tamam. Yeter bu kadar. Yeter bu kadar. Bu kadar.